Hangi sınıfsal yapıya siz hitap ediyorsunuz? Yani bunlar fakirler mi, politikacılar mı? Bunu biraz daha detaylandırabilir misiniz?
Bütün halka, profesöründen tutun, sokaktaki çöpçüye kadar, sokaktaki çöpçüden köyde çapa yapan bir köylüye kadar herkese hitap ediyoruz ve herkeste etkisi görülüyor bu çalışmaların. Nitekim de gördük. Fransa'da net netice aldık. Fransa halkı bugün Allah'a inanma yönünde çok yüksek bir orana sahip olduğunu gördük. Çok yüksek oranda Fransa halkının Allah'a inanıyor olduğunu gördük. Sarkozy'nin son ifadeleri de çok çok güzel. Ona karşı sempatimi ve sevgimi artıran ifadeler oldu. Bu onun samimi olduğunu, baskıya karşı cesur bir lider olduğunu göstertiyor. Eğer çekinseydi kendinin dindar olduğunu söylemeyebilirdi, gizleyebilirdi. Kendinin sol kimliğini sarsacak gibi görünen bu gerçeği açık açık söyleme cesaretini gösterdi. O yüzden tebrik ediyorum.